Örtünüz de çok güzelmiş. Renge bayılırım. Çok güzel bir renk.
İyi ki geldin Nalan. Arada bir biriyle sohbet edip kahve içmek ne güzel bir şeymiş. Annem dışında tabii.
Ben Neriman teyzeyi de görürüm diye düşündüm. Yani nasıl olsa şimdi o Ece'nin evindedir diye buraya geldim. <laughs> İki taşla bir kuş olsun diye yani.
Bir taşla iki kuş olacak o.
Ama bir taşla iki kuş olmaz ki. Yani imkansız.
Onun için söylenmiş o söz zaten. İmkansız olduğu için.
Onun için mi? Kimin için? Taşlar için mi, kuşlar için mi?
Ay şimdi atacağım taşları kafana ha. <laughs> Neyse sohbetimize devam edelim. Annem bu saatlerde gelmez. Çetin işte, Sinem okulda. Yani annemin beni gıcık etme saatleri değil.
Aa, ben de artık zor gelirim zaten.
Niye?
Herkes bize bakıyor. Artık program başlıyor televizyonda. Ben eskiden beri o programa bayılırım. Devamlı seyrederim.
Ay nesini seviyorsun o programın Nalan? İnsanları bir yere tıkıyorlar, aylarca da çıkarmıyorlar. Çok sıkıcı.
Aa, olur mu? Çok hoş. Belki ben de katılmak için başvurabilirim. Ah, kabul edilsem ne güzel olur değil mi? Gerçi sizi 2-3 ay göremem ama ne yapalım?
Harika olur gerçekten. Bir dakika, bir dakika. Her isteyen katılabiliyor mu bu programa?
Başvuruyorsun, seçme yapıyorlar.
Yaş sınırı var mı?
Yo.
Ha, harika. Vallahi harika.
Ben bir şey anlamadım ama.
Anlamasan da olur. Harika bir fikir verdin bana. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Merhaba hayatım.
Selam, hoş geldin.
Bana bak. Ya sende garip bir haller var. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ben bir karar verdim.
Ha, dinliyorum.
Herkes Bize Bakıyor adlı yarışmaya katılmaya karar verdim.
Herhalde rüyadayım ben canım. Dur baştan bir gireyim bakalım. Merhaba hayatım.
Merhaba, hoş geldin.
Yok, bu gariplik bitmiyor. Evet, anlat bakalım.
Çetin, kesin karar verdim.
Hı.
Düşünsene, elenmezsem 3 ay boyunca anneni görmeyeceğim. Üstelik istese de beni göremez. Kazanırsam bir daire parası veriyorlar bana.
Yok, ben rüya görmüyorum. Sen hakikaten delirmişsin.
Tabii, sen daha dalga geç. Dalga geç daha. Kesin kararlıyım, gireceğim. Zaten ne sana ne Sinem'e faydam dokunuyor. En azından içeri girerim, parayı alırım, bir işe yararım.
Mümkün değil direnmek, büyüyemezsin asla. Evlat her zaman bebek.
Annem cadıymış gibi dursa da annem, benim annem bir melek, benim annem bir melek.